Hepinize merhaba arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Bugün geçen de videosunu çektiğimiz kepçenin fındık açma yerini gösteriyoruz. Artık bitmek üzere, yukarıdan aşağı bitirdiler. Şu anda sona doğru geliyorlar artık. Son son bir çekim daha yapalım dedik. Evet, fındığı yerini açıp böyle dikiyorlar. Şu yukarılar, buralardan aşağı arkadaşlar. Böyle. Şuraları hep kepçe aça aça böyle oraya geldi. Burayı böyle aça aça aşağı inecek. Aynı öyle basamak yapacak arkadaşlar. Buradan üstü düzülü. Düz değil de yani daha düzgün. Buradan aşağı yamaç burası. Ama böyle basamak yapa yapa aşağı inecek arkadaşlar. Evet. Böyle bu şekilde yapmış buraları. Hepsi Giresun fındığı dikili. Bu sıralar. Aşağıya da devam ediyor öyle.
Bu yukarılar daha düzdü arkadaşlar. Sıralar daha düzgün. Fındıkları hem e, düz olarak açıyorlar hem dikiyorlar. Aynı Rize'de de böyle bir çayları böyle dikiyorlar arkadaşlar. Andal andal yapıp sıra sıra dikiyorlar. Böyle tabi arazinin su tutması daha iyi. Yalnız bu yukarılarda sıkıntı olmaz da şu şu anda kepçenin olduğu yerlerde buralar inşallah yağmurda kopmaz arkadaşlar. Buralar çünkü bol toprak. Böyle düzde oldu mu su yukarıda durduğu zaman patlama yapabilir. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ama böyle yani kurağa dayanır toprak. Çünkü yağan yağmur kesinlikle kaybolmuyor arkadaşlar. Böyle akıp gitmiyor. Olduğu gibi toprağa çekiyor yağmur. Gerçekten çok güzel bir iş yapıyorlar. Hacı Hüseyin abimiz de orada çocuklarıyla beraber işin başında arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir çalışma. Büyük bir emek verildi. Bir haftaya yakın burada kepçe çalışıyor arkadaşlar. Ormanın güzellikleri de bir başka güz mevsimi. Kasım ayındayız.
Burası Başköy Kazancılı Mahallesi Camii. Çok yumuşak bir toprak arkadaşlar burası. Kepçenin alt tarafı tamamen uçurum arkadaşlar. yüz yüz elli metre kadar bir uçurum dereye kadar. Buralar palaz fındığıydı. Palaz ve yağlı. Onları söküp Giresun fındığı biçiyorlar arkadaşlar.
Mübarek toprak ne güzel. Kepçenin operatörüne, Hacı Hüseyin abimize ve oğulları Süleyman ve Özay'a kolay gelsin diyoruz. Sizlere de hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun.